Depremde siyasi görüş yaptıklarını üzülüyorum yani. Burada ya evet ırkçılık oluyor. Yani biz yapmadık dediğimiz halde yapıyoruz fark etmeden de olsa. Yani bazıları isteyerek de yapıyor, fark ediyorum. Bazı arkadaşlarımdan da bunu. Evet, fazla da var. Yani fazlaca varlar ama yani onlar da insan, biz de insanlarız. Ben bazı haberlerde gördüm hani sırf Suriyeli ve hani Arapça bildiği için, çok Türkçe konuşamadığı için hani korktum, konuşamadım diye beni kurtaramazlar, kurtarmazlar diye haberler gördüm. Yani görünce yani üzüldüm yani gerçekten böyle bir millet ol hani evet milletimiz hepimiz çok yardım ettik gerçekten. Ama hani böyle aramızda bazı insanlar yapmıyor değil, yaptılar. Yani ama bir şey diyemiyorum ama siyasi görüşleri kesinlikle yani bu depremde siyasi görüş olması çok saçma geliyor. Hani siyaset olması saçma geliyor. Hep yani biz bir milletiz hani çok şükür hepimiz birlikte beraberce toplandık, bir şey yaptık. Yani bu konuda çok iyiyiz. O konuda asla bir şey demem. Ama dediğim gibi yani siyaset konuşulması bana çok saçma geliyor.
Evet, yani insani krizi başka bir boyuta çekmek.
Yani çok o yani insani boyuta çekmek aşırı saçma zaten de. Yani her ya depremde siyaset yapılmaz yani bence yani. İnsanlar bunu siyaset olarak yapması, yok kurtarmıyorlar, yok gelmediler, yok AFAD orada değil, yok ahbap hani ahbap orada değil, kimse gelmedi, çadır yok. Yani gerçekten asrın felaketi yaşandı. Yani herkes evet ne kadar yardım edebildikleri kadar ettiler. Yani çıkaramadıkları oldu evet. Yani benim ailem orada olsaydı çıkaramadıklarını ben de bir tepki gösterirdim ama yani siyasete girmesi bana saçma geliyor. <laughs> Neyse.
Yani orada işte Kahramanmaraş'ta olsun, Gaziantep'te olsun, Hatay'da olsun yaşayan gerçekten büyük sayıda e, Suriyeli göçmenler var. Çünkü gerçekten bu iller sınıra çok yakın ve insanlar orada on yıldır, hatta belki daha fazla daha az olabilir, yaşıyorlar. Ve gerçekten orada yaşayan e, insanlar, vatandaşlar gerçekten çok güzel bir şekilde yaşıyor ve orada herkes birbirine yardım etti. Ama bunları görmezden geldiler.
Evet, geliyorlar. İnsanlar biraz ne desem, hani evet hepimiz milletiz, beraber yaşıyoruz. Yani her şeyi görmezden gelmeye zaten bazı insanlar çok meyilli. <laughs>